Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dokuzuncu video gölge eşleştirme yapacağız.
Birinci soru.
Birinci soru böyle. Bunun aynısını bulun.
Aynısı derken şeklin gölgesini mi bulacağız?
Evet.
Tamam. Hangisi olabilir?
Bu olmaz. Bu da olmaz.
Neden?
Bu da olmaz.
Mesela neden denizli olmaz?
Çünkü bu olmaz. Bu daire. Bu da evet bak daire.
Daire mi?
Bu daire mi?
O yarım daireye benziyor.
Bu da kare.
Denizli. Hı, tamam.
Şurası da bunun uzun değil. Görüyor musun?
Üçgen gibi mi?
Evet şurası küçük böyle uzun değil. O yüzden cevap Bursa.
İkinci soru.
Bunun aynısını bulacağız ama bu olmaz. Bu da olmaz, bu da olmaz.
Neden olmaz?
Bakın bu böyle üçgen olmaz. Bu şu işte
Bence Bursa olur gibi. Değil mi?
olmaz.
Baksana o da daire şeklinde alt taraf.
Burada ama bir tane dikdörtgen olacak.
Hmm.
Böyle olacak. O yüzden cevap bu.
Evet, evet. Denizli var değil mi o dikdörtgen?
Hı. Şimdi bunun cevabı bu olamaz.
Üçüncü soru.
Bunların ikisi olamaz.
Neden?
Bu cevap Adana olur. Bunların, bunlar hiçbiri olamaz. Çünkü burada bir tane dikdörtgen var. Bunda yok olmaz. Bunun şöyle kuyruğu var zaten. Bunun kuyruğu yok. Olmaz. Bu da ol.
C olabilir gibi.
Hayır olmaz.
Neden?
Burada üçgen yok.
Dördüncü soru.
Ee, dördüncüsü şurada üçgen var. Daire yok. Bir de böyle küçük bir üçgen var. Arkadaşlar bunun hepsi kapalı değil.
Bence Adana gibi. Hmm.
Arkadaşlar cevap aslında Ceyhan.
Neden?
Bakın şu kalın böyle bir kare. Bu böyle hafif dikdörtgen. O yüzden cevap.
Beşinci soru.
Beşinci soru arkadaşlar. Burada kaç? Şurada kare olacak. Ama burada bunlar olmaz. Arkadaşlar bakın şurada şöyle olacak. Cevap Bursa olur. Burada daha da böyle artmalar var. Bunun şurasına daire olacak ama böyle olmayacak.
Ama o da daire.
Evet ama bu zaten uzun. Daire ama bu dışa çıkmış. Ama e, bu şurada yukarıya çıkmış. Yukarıda hiç daire yok. O yüzden cevap Ceyhan.
Yedinci soru.
Arkadaşlar yedinci sorudayız. Ee, şu şu olabilir aslında gölgesi ama olamaz. Çünkü arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı yani var. Burada bir, iki, üç tane.
Ne yani üçgen mi olacak?
Hı hı.
Üçgen.
üç tane burada olacak.
Normalde o üçgen değil.
Evet, burada üç tane. Burada üç tane değil. İşte şurada üç tane. Ama bakın bu aşağıymış. Bu ortada. Yani şu da böyle üçgen gibi olmuş yani.
Ama Bursa'ya benziyor. Üçgen dedim Bursa'ya.
Üçgen ama yani böyle olacak.
Daha mı çıkık olacak dışarıya?
Evet.
Çıkıntısı olacak.
Bakın böyle olacak.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bu sorumuza geçelim. Bu sorumuz şurada bir tane şey olacak. Bir de böyle kare olacak. Şurada olacak arkadaşlar. Bu burada. Ama bu burada değil. Aslında bu burada ama Bursa deniz zaten olmaz.
Bursa da olur.
Bursa olmaz. Çok böyle ne bileyim abartılı.
Abartılı mı?
Evet, cevap Adana.
Ama Bursa'ya benziyor.
Ama Adana arkadaşlar, siz bunları böyle aldırın, tamam mı?
Tamam. Kaçıncı soru?
on dokuz.
Dokuz.
Bu olmaz zaten.
Aslan mı?
Evet, bu böyle küçücük bir şey.
Aslanın gölgesini sormuş.
Zaten bunun kuyruğu, bunun şu sapı yok. Zaten bir kere şunun,
Kuyruğunun tüyü mü? Sapı derken?
evet, tüy yani şöyle.
Hı, evet. Hı hı.
Arkadaşlar bakın şuraları pörtlemiş. Bu kulakları böyle olmuş, pörtlemiş. Arkadaşlar durdurduk, şimdi buraya geçtik.
Hı hı.
<laughs> He, buradayız.
Bunu devam edelim. Cevabımız neydi?
Cevabımız Adana'ydı.
Mesela şey de benziyor. Denizli'de kuyruk kısmı falan benziyor.
Ama bu küçücük bir şey yani.
Ha, kafa kısmı mı?
Böyle e, cüce yani bu.
Tamam. Cüce şeklinde olmuş.
Evet.
Onuncu soru çilek sorusu. Çileğin gölgesi.
Çilek. Bunun bir kısmını yemiş bir tane adam. Bu olmaz. Bunun da sapı yok.
Tamam.
Adam sapını da yemiş. Ee, bu da böyle küçücük bir şey zaten. Bu da olmaz. Cevap Denizli.
Tamam. On birinci soru.
Arkadaşlar şimdi evet, bu kaplan galiba.
Bu hangi hayvan Eylül? Kaplan mı?
Ee, bu olmaz. Bunun kulağını yemişler.
İyi. Onun kulağı eksik olmuş o da.
Evet, bunun da kuyruğu yok, sapı yok yani kuyruğunun sapı.
Anladım. Evet. Denizli olur mu o zaman?
Ee, şunun da ayağı yok, ayağı yok. Ay sakat olmuş.
Yo var ya. Ha, diğer dördüncü ayak anladım.
Şu.
Tamam.
<coughs>
O yüzden Bursa mı olur?
Evet.
on ikinci son sorudayız.
Arkadaşlar bunun cevabı e, Ceyhan. Ben Adana demişim. Ama sorunun cevabı Adana değilmiş, Ceyhan'mış.
Neden?
Çünkü arkadaşlar bakın bunun şöyle sapı var. Bunun sapı yok. Adana olmaz. Bunun da yaprağı yok. Gördünüz mü? Bunun bunun da şey böyle ne bileyim uzun bir şeye dönmüş bu. E, deli gibi olmuş. Cevap Ceyhan.
Hı. Tamam. Otur.
Bitti.
İyi. Kaçıncı video olarak dokuz bitti mi?
dokuz. Evet.
Diğer videoda o zaman görüşürüz.
Evet, görüşürüz.